Anne, bir şey yapmamız lazım. Ablam hiç iyi değil.
Çocuğun evleneceğini duydu ya, o ne yaptığını bilmiyor şimdi.
Ya iyi de annem sen niye ağlıyorsun?
Kızımı ağlıyorum. Halime, sahipsizliğimizi, yalnızlığımı ağlıyorum. Başımızda bizi koruyup kollayacak biri olsaydı, ağlayan, üzülen hep benim çocuklarım olmazdı. O zaman bunları yapanlara hesap soracak gücüm de olurdu.
Abim var ya anne. O askerden gelince yalnız olmayacağız işte.
Çekil abi, kapıyı kıracağım.
Bak sana son kez söylüyorum. Aç lan kapıyı! Defolun lan buradan!
Abi koy onu yerine.
Kemal geri çekil!
Anne! Anne! İstemeden oldu anne.
Abla ya kalk kalk. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, kalkma.
Kader! Ne demek bir şey olmaz ha? Ne demek bir şey olmaz? Babamın anneme son hediyesiydi bu. Kazadan sonra babam değil, polis vermişti bunu anneme. Anne! Çok özür dilerim anne.
Tamam kuzum, kader yapıştırır şimdi, hallolur, sen merak etme.
Tabii tabii canım, ben şimdi yapıştırıp hallederim onu.
Paramparça ettim anne. Anne babamın hatırasını paramparça ettim ben.
Yazık gözyaşlarına, yazık.
Silah sesi. Eyvahlar olsun. Ay çok kötü şeyler oluyor.
Anne babamı arasaydık.
Ne oluyor lan? Nerede ulan Feride? Ha?
Feride meride yok. Nerede lan Feride? Konuş lan. Konuş yoksa öldürürüm lan seni. Gitme lan oraya.
Feride? Abi girme içeri.
Ne oldu, ne var orada?
Abi gidelim.
Feride içeride değil mi?
Abi yalvarırım. Gidelim.
Hikayemiz yarım kalmış bir an gibi, kayıp gitmiş hayaller elimizden. İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek nafile. İkimize yazık etmem bu defa, ben alışamam artık sensizliğe.
Anne.
Ay nefes alamıyorum Yıldız.
Gel. Gel otur şöyle, sakin ol.
Oh. Neredeler? Hiç ses yok. Neredeler? Oh.
Ara hadi Tunç, ara ya.
Cüneyt.
Abi hadi gidelim.
Bize bunu nasıl yaptın Feride? Nasıl?
Ee, yeter be! Çıkın gidin evimizden!
Sus lan!
Gördün işte. Biz birbirimizi seviyoruz. Senin olacak sandın değil mi? Ama o hep benimdi.
Öldüreceğim lan seni. Ulan öldüreceğim.
Öldüreceğim lan seni! Ulan öldüreceğim lan seni! Ulan öldüreceğim lan seni! Ulan...
Bırak Kemal! Öldüreceğim lan seni.
Cüneyt! Aman Allah'ım. Anne. Anne ben her şeyi mahvediyorum anne. Her şeyi mahvediyorum. Anne.
Yürü gidiyoruz. Yazıklar olsun ya. Şunun için mi üzüleceksin? Yürü dedim.
Çıkın gidin evimizden.
Allah belanızı versin.
Kemal, sen abini al eve gidin. Ben de para buralarda mı bir bakayım.
Ne parası ya?
Kasayı da patlatmış.
Bırak Kemal! Bana anlatacak. Bana bunu neden yaptığını anlatacak.
Abi kendinde değil. Hadi gidelim.
Parayı buldum. Dayı, siz eve geçin. Ben de şu iti polise teslim edeyim. Hadi çocuklar çıkın siz de. Hadi. Gel buraya şerefsiz.
Korkma aşkım, geri geleceğim.
Yürü lan. Allah'ın cezası. Yürü. Aşağılık pislik.
Kızım sen ne arıyorsun burada ha? Ben seni şimdi var ya. Gel, nereye gidiyorsun ha? Geç böyle. Geç. Sen ne arıyorsun burada ha?
Deli misin be, bıraksana.
Kızım deli olan sensin, bu saatte ne işin var burada?
Ee, bırak! Seni tanımıyorum bile.
Bal gibi de tanıyorsun. Beni de tanıyorsun. Ablamı da tanıyorsun. Ben şimdi seni var ya.
Kader! Ne oluyor orada?
Anneciğim, küçük hanımefendi bize ziyarete gelmiş.
Yürü lan it oğlu it. Göstereceğim sana yaptıklarını.
Aferin. İyi iş çıkardın. Yarın paranı alacaksın. Hadi şimdi git. Ortalıkta dolaşma.
Baş üstüne abi.
Sevgilim.
Bittiğini söyle.
Bitti bitti. Senin besleme paketlendi.
Rahatladım. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum.
Gördün işte. Biz birbirimizi seviyoruz.
Bize bunu nasıl yaptın Feride? Nasıl?
Cüneyt!
Kader kime diyorum? Ayıp, bırak!
Anneciğim derdini anlatmadan bırakmayacağım ben bunu. Bak ben sana söylüyordum, inanmıyordun. Sana hesap mı vereceğim be?
Kader! Sizin ne işiniz var burada?
Heh, ben de tam küçük hanıma aynı soruyu soruyordum. İşim vardı burada. Yok ya, işi varmışmış.
Bak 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 bak. Ah, tam boyu devrilesice bu. Ha ha. Bir kız için arkadaşını sattı.
Seni kovalamaktan,
Kız da perişan oldu. Sevmiyor seni.
yakalayamamaktan,
Zorla olur mu? Çık aradan kavuşsunlar.
anlamamaktan, tam yanımda derken yine kaçmandan,
Aa, ya çok iyi arkadaştılar bunlar ha. İkisi gitti bir kıza aşık oldu, ondan sonra da olanlar oldu be oğlum.
seni suçlamaktan, suçlanmaktan yoruldum.
Ya anne tamam yeter.
Evet, yorduk birbirimizi.
Berat.
Başkalarının
Kemal'in nesi var oğlum?
Niye, ne oldu ki?
Ne bileyim ben ya. Bu aralar çok içiyor çocuk. Bana kalırsa Handan'la bir zoru var onun. Ah, buraya yazıyor. Anlıyorum çocuğun gözünden. Çok mutsuz. Handan da gönlü mü yok onunla?
Daha neler? Hem neyse ne. Bizi ilgilendirmez.
Oğlum meyveni yemedin, yeseydin ya.
Yok, biraz hava alacağım.
Kızım, senin gibi kokoşun bu saatte burada ne işi olur ha? Yoksa buralarda popüler bir mekan açıldı da benim mi haberim yok?
Sana hesap mı vereceğim dedim be?
Ucu bize dokunuyorsa eşek gibi vereceksin.
Sen kaç kuruşluk aklınla benden hesap soruyorsun?
Lan seni var ya!
Kader! Yapmayın!
Dur abla ya! Bu kız annemi bilerek evine çağırdı temizliğe. Sonra benim karşıma çıktı. O gün gittiğimiz kafe vardı ya, orada benim karşıma çıktı bu.
Kader, yeter artık, gir içeri.
Ne diyorsun sen be? Deli misiniz siz?
Kader, hadi içeri gir ablacığım, hadi.
Ablacığım, vallahi diyorum. O gün gittiğimiz kafenin tuvaletinde bu kız benim karşıma çıktı. Sözüm beni aldatıyor diye ağladı zırladı. Varoş dediğin ablam mıydı ha?
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ya hala salağa yatıyor. Kızım, hani şu biricik Kemal'in var ya, onun sevdiği kız benim ablamdı. Aşık olduğu kız benim ablamdı. Ama senin sayende ayrıldılar. Hala rahatlamadın mı?
Ne diyorsun sen be gerizekalı?
Geri zekalı mı?
Kader!
Ne yapıyorsun ha?
Kader!
Bırak be salak! Ben şimdi sana salak kimmiş bir göstereyim de gör gününü.
Bırak Kader!
Dayı.
Ne bu hal oğlum?
Adamlar peşime düştü. Çeteymiş bunlar. Önüme çıkıp kaçırdılar herifi.
Allah kahretsin.
Reziller! Hem suçlu hem güçlüsünüz. Ama ben de öyle kolay lokma sayılmam.
Bırak kardeşimi!
Durun artık Kader, yeter! Aşağılıksınız. Bunu yanınıza bırakmayacağım. Dava açacağım size, görürsünüz.
Elinden geleni ardına koyma!
Önce sözümü çal, sonra da kardeşini üstüme sal. Bravo.
Düzgün konuş benimle. Ben bir şey yapmadım, tamam mı?
Kızım asıl senin sözün ayarttı ablamı. Peşinden kaç gün gezdi. Artık senden nasıl sıkıldıysa.
Yeter! Yeter artık.
Bu ne bağırış çağırış oğlum, ne oluyor?
Sen niye çıktın anne evden? Hadi yürü.
Seni merak ettim, ne oluyor, ne kavgası bu?
Ya tanımadığımız iki tane kadın kavga etmiş işte, hadi yürü.
Nasıl tanımadığımız iki tane kadın, sevgilerin evi? Mesele ne, bir baksaydık.
Neye bakıyorsun anne ya? Ha neye bakıyorsun? Diziye mi bakıyorsun? Yürü hadi, laftan anla ya.
Cüneyt! Cüneyt oğlum yapma!
Karışmayın. Alsın hıncını.
Cüneyt! Cüneyt oğlum yapma!
Bunu hak edecek ne yaptım ben ha? Ne yaptım? Seni sevmekten başka.
Cüneyt.
Ne yüzle geldin sen buraya?
Feride, git. Şimdi değil.
Cüneyt, ben bir şey yapmadım. Ne olur dinle beni.
Defol evimden sürtük!
Cüneyt yalvarırım inan bana, ben bir şey yapmadım Cüneyt. Bize oyun oynadılar Cüneyt.
Çık dışarı!
Bize oyun oynadılar. Yalvarırım dinleyin beni.
Boşuna yalvarma. Defol.
Zühre anne yalvarırım.
Bana anne deme. Harap olsun sana verdiğim emekler.
Ben seni başından beri biliyorum lan. Ama herkesi inandırdım melek olduğuna. İşte şimdi masken düştü. Defol evimden!
Defol git evimden.
Çok da meraklıyım senin kokmuş evine.
Doğru konuş, seni yırtmayayım ağzına!
Kader yeter artık! Handan Hanım siz de gidin artık lütfen!
Hey. Kemal seni sevmiyor, anladın mı? İki günlük bir eğlenceydin onun için. Sen de onunla parası için birlikte oldun ya.
Ya sen ablamla ne biçim konuşuyorsun ha? Kader!
Ben Kemal'i sevdim, tamam mı? Ben Kemal'i gerçekten sevdim. Kim olduğunu bilmeden. Merak etme ama. Bitti artık. Kemal diye birisi benim için yok artık. Mutlu olun siz. Benden uzak olun, başka hiçbir şey istemiyorum.
Küçük hanım, yaptıklarını bir bir anlatacağım Kemal'e.
Ne anlatırsan anlat. Kemal beni seviyor. Umrunda bile olmaz.
Öyle mi? Ya Kemal gerçekten ablama aşıksa?
Kes sesini be, gerizekalı.
Göreceksin kızım sen, bu yaptıklarını bir bir anlatacağım Kemal'e.
Elinden geleni ardına koyma. Bir de benden selam söyle.